Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben bugün sizlere Doors'un bana göre hikayesini anlatacağım. Tamamen benim fikrimdir. Bunu yaparken uğraştım. Aşırı zordur. Siz de lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve Discord sunucuma gelirseniz çok sevinirim. İster, isterseniz çok uzatmadan başlayalım. Backdoor bence Doors'un öncesi olabilir. Backdoor otelden çıkışı bulmak için geriye giden bir topluluğun kalıntıları olabilir ve süre ise topluluğun bir bölümünün sabırsız olmasından çok zaman geçtiğinin kanıtı olması için yapılmış olabilir. Kırmızı iskelet ise sabırsız olanlardan birinin kuru kafası olabilir. Bu çok beklediği için, yani zaman geçtiği için sinirlen olabilir. Ve Blitz, yani Backdoor'daki Rush, Rush'ın çocuğu ya da çocukluğu olabilir. Blitz'in çok durması, yani sürekli gidip gelmesi ambush gibi ya da kırmızıya dönüşmesi gibi yaramaz olduğu için olabilir. Çocuk ya yaramaz olabilir. Ve Backdoor bittiğinde, yani sıfırıncı kapıya geldiğimizdeki içecek bir anı olsun diye kalmış olabilir. Dolaplar, paralar ve benzeri eşyalar günlük kalmak için yapılmış olabilir. Doors'taki Seek bir insanın açlıktan kalemleri uçlarını yiyip vücudu uç sarmış olabilir. Ve yapışkanlık ise vitamin üstüne dökülüp sıvı kıvamına ulaşmış olabilir. Ve vücudu vitamin olduğu için, bu arada vitamini hızlandırıyor, bu yüzden vücudu hızlı olabilir. Figürdeki bakon heykeli arkadaşlar tam ortada belli. İkinci katın aşağısında. Heykeli geçmeye çalışırken arkadaşlar biri yanlış bir şey yapıp taşa dönüş, dönüşmüş olabilir. Yani şey olabilir. Mesela diyelim ki tam orada bir tane düğme olabilir. O düğmeye basan taşa dönüşüyor olabilir. Onun gibi bir şey bence. Kilitler ilerideki kapılarda tehlike olabileceği için önce gelenler sonra gele geleceklere güvenli tutmak için kilitlemiş olabilir. Fakat otelin başkanı kapıları geçmesi için anahtarları koymuş olabilir. Geçmesinin nedeni ise yaratıkları yem etmesidir. İtemler ise, yani eşyalar, oteldeki otelde ölen kişilerin elindeki itemler olabilir. Girişle aldığımız itemler düşmüş olabilir. Doors'taki yaratıklar Doors'un otelinin başkanının eski hayvanları olabilir ve o hayvanları etle beslediği için Ve et almaktan bıktığı için otel kurup hayvanları otele hapsetmiş ve oteldeki müşterileri etleri yemesinden yaratığa dönüşmüş olabilir. Jeff Soap ise daha çok gitmeye cesaret edememesinden, yani ellinci kapıdan sonra gitmek istemediği için ve para istediğinden dükkan açıp topladığı itemleri satan bir kişi olabilir. Jeff, El Goblino ve Bob otele üç kişi giren kişiler olabilir. üç kişi arkadaşınızla girdiğiniz gibi onlardan biri olabilir. Ve beklemekten etleri çürümüş olabilir Bob'un. Ve Jeff ise Seek'in ellerinden birine değmiş ve mürekkep olmuş olabilir. Yani olsa Jeff de bir yaratık geldiğinde o da dükkanı kapatıyor ölmemek için. Aynı dolaba girer gibi saklanıyor. Rooms ise yaratıkların kuzenleri olabilir. Yani kuzenleri kıskanıp A altmış Rush ile kuzen olabilir. A yüz yirmi Ambush ile olabilir. Çünkü A altmış hızlı gelir ve bir kere gelir. A yüz yirmi ise sürekli dolaşır. Birden fazla kez gelir. A doksan da A altmış ve A yüz yirminin kuzeni olabilir. Çünkü onlar, onlarla beraber ve onun normal Doors'taki bir benzeri yok. Fakat Doors'taki yaratıklar figür gibi onlara, yani Rooms'a gitmesinler diye kilitleyip kapatmış olabilir. İskelet anahtarı ise önce de ölen ki insanların kafatasıyla anahtarı birleşimi olabilir. Hastane ise ölen insanları iyileştirip beraber çıkmaya çalışan iyi kalpli insanlar ile yaratılmış olabilir. Çiçek yani bitki ise ona basa tutunca, çünkü canımız yavaş yavaş dolmaya başlıyor biliyorsunuz. Elimizdeki tek tohumu ekip yemek bulmak için ekmiş olabiliriz. Fakat otelin sahibi iyi kalpli olduğu için, yani iyi kalpli birisi yaptığı için ona yardım amaçlı canını dolduran bir bitki üretmiş olabilir. Fakat her, her gelen onu almasın diye onu o odayı kilitlemiştir. Onun için iskelet anahtar lazım olabilir. Hastanede çok az altın ya da hiç altın olmamasının nedeni parayı yardım aletleri ve bitkinin ihtiyaçları için harcamış olabilir. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uğraştım. Siniz. E, bence güzel bir hikayeydi. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de daha çok ne tür videolar gelmeli yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.